Merhabalar MrBilen YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıktı, çıkabilir, çıkması muhtemel, ha bu yaza ha öbür yaza diye beklediğimiz yeni nesil Sony'nin PlayStation'ını konuşacağız. Dediğim gibi aslında iki bin on dokuz yılının sonlarına doğru PlayStation çıktı, çıkıyor haberleriyle birçok clickbaitler gördük. Hatta bazı tasarımları bile yayınlandı. Bunlara da yer vereceğim videomda ama önce isterseniz kesinleşmiş olan kısmından başlayalım. Sony'nin PlayStation sorumlusu Jim Ryan Las Vegas'ta yapılan toplantıda aslında yeni PlayStation'ın startını verdi. Bu start logo ile oldu. Yeni nesil PlayStation'ın logosu işte burada. Logonun üzerinde çok çalışılmış mı derseniz bence çok çalışılmamış. üçte ve dörtte görmüş olduğumuz PlayStation üç, dört yazılarının beş hali. Burada sadece herkesin dikkatini çekmiş olan nokta ise şu: yeni nesil PlayStation'ın PlayStation beş olarak gelmesi. Çünkü birçok teknoloji sitesi aslında PlayStation beş olarak değil, yeni bir oyun konsolu ismiyle, yani Sony'nin piyasaya yeni nesil oyun konsolu anlamına gelen yeni bir isimle gireceğiydi. Bunu tamamen artık yalanlamış oldu. Çünkü yeni nesil PlayStation'ın ismi PlayStation beş olarak aslında bu Las Vegas'ta yapılan toplantıda tescillendi. Las Vegas'ta yapılan bu açıklamadan bahsetmişken hemen Sony'nin paylaşmış olduğu ve o Las Vegas'taki toplantıdan başkanın açıklamalarından çok kısa bir kesiti sizinle buluşturmak istiyorum. Onun üzerine yorumlayalım ve o videoda olmayan aslında sadece sızan bilgileri ise başkanın konuşmasından hemen sonra devam edelim.
One month ago, we celebrated the twenty-fifth anniversary of the PlayStation brand. This spirit of innovation and how Sony used technology to make a generational leap in real-time interactive entertainment continued with each successive platform. We've constantly added and refined features to stay ahead of players' needs. Our new logo. We've announced several key features of the P S five hardware, which has been engineered with customizations that will truly differentiate the platform, including future-proof technology such as ultra-high-speed S S D, three D audio, Ultra H D Blu-ray, and a brand new controller with haptics and adaptive trigger buttons. There's much more to share about PlayStation five in the months ahead.
Evet, Las Vegas'ta düzenlenen C E S iki bin yirmi toplantısı bu şekilde başladı ve PlayStation'la ilgili ilk şey logo oldu. İlerleyen günlerde C E S iki bin yirmi devam edecek. Oradan yeni bilgilerin de PlayStation'la ilgili sızmasını bekliyorum ama asıl olarak prototipinin ya da PlayStation'ın görselinin ise Haziran ayının ortalarını bulmasını tahmin ediyorum. İçerikle ilgili ise birçok şey aslında konuşulmaya başlandı. Dedikodu olan kısmı var, gerçek olan kısmı var. Biliyorsunuz PlayStation yedi yılda bir yeni ürün çıkarıyor. Bunu sadece PlayStation dörtte bozmuştu. Onu da şu şekilde bozmuştu. Microsoft'un çıkarmış olduğu dört K oyun konsoluna rakip olarak bir ürün çıkarması gerekiyordu. Ama PlayStation beş için de Daha önünde üç dört yılı vardı. Bu yüzden aslında ara diyebileceğimiz bir sürümle piyasalara girdi PlayStation dört Pro. Bunun tek özelliği, bütün özellikleri aynıydı. Tek farkı dört K çözünürlükte olmasıydı PlayStation dört Pro'nun. Sonuç olarak iki bin on üç teknolojisiyle üretilmiş bir oyun konsolu bu. Bu yüzden PlayStation dört Pro dahi aslında günümüz teknolojilerinin gerisinde kalmaya başlamıştı. Hatta birçok oyunda donmalar, kasmalar, oyun yüklemelerde yavaşlamalar artık herkesin şikayet ettiği konuların başında geliyordu. Peki Sony PlayStation beşte netleşen ilk şeyler neler? Tabi herkesin merak etmiş olduğu konu bu. Hemen videonun başında bundan bahsedeyim. PlayStation beş sekiz K teknolojisine sahip olacak. Tabi bunu artık herkes tahmin ediyordu. Hatta bunu geçen yıl iki bin on dokuzun ortalarında dahi artık gün yüzüne çıkmıştı. En yüksek görüntü teknolojisine sahip olacak PlayStation beş. Tabi sekiz K teknolojisiyle üretilecek olan PlayStation beş donanımsal olarak da güçlendirilen Ray Tracing sistemiyle oyuncularıyla buluşacak. Peki nedir bu Ray Tracing sistemi? Ray Tracing sistemi şöyle ki aslında gözün gördüğü görüntüye en yakın görseli yakalamak. Yani görmüş olduğumuz bir objenin üzerine düşen gölge ya da sağdan gelen bir güneşte sol tarafın daha gölgeli, sağ tarafın ise parlak görmemiz. Bunu da aslında anlayabileceğimiz en güzel noktası Ray Tracing sistemini görerek anlamak. İsterseniz Nvidia'nın paylaşmış olduğu o görüntülerle bu sistemin açık ve kapalı halini göstereyim. Bir diğer nokta ise S S D. PlayStation beşin üzerinde artık S S D sistemi olacak. Hatta yetkililerden bir tanesinin bir teknoloji dergisine vermiş olduğu röportajda şöyle bir açıklaması vardı ki bu S S D normal bir S S D değil. Yani şu an PlayStation dördün içerisine de siz bir yazılımla S S D takabilirsiniz. Ama biz bu PlayStation beşte takmış olduğumuz S S D yaklaşık bundan dokuz kat daha hızlı olacağını söylüyor. Yani gelişen teknolojide oyun boyutları, oyun grafikleri oldukça büyüyecek ve buna yetişebilmek için bu konuda kullanıcılarının, oyuncularının sıkıntı yaşamaması için Sony hard diskte çok büyük bir yenilikle geliyor PlayStation beş. Tabi en çok sorulan sorulardan bir tanesi de PlayStation dördün oyunları PlayStation beşte çalışacak mı? PlayStation dördün oyunları PlayStation beşte çalışacak diyebiliyoruz. Hatta şöyle ki daha eski oyunların da yine PlayStation beşte çalışacağı yine konuşulanlar arasında. Donanımsal bilgilerin ise C E S iki bin yirmi bitmeden birkaçının en azından sızabileceğini düşünüyorum. Las Vegas'taki toplantı daha devam edecek dedim. Hatta bugünkü yapılan açıklamalarda Sony'nin yeni arabası da tanıtıldı. Tabi teknolojiyle dolu bir araba olacak. Her yerinde ekran. Hatta benim en çok dikkat çeken noktalarından bir tanesi dikiz aynaları iç kısımda ve iç kısımda olan dikiz aynalarına dışarıya ince iki tane kamera koymuşlar. İki kameradan gelen görüntüyü zaten arabanın ön paneli komple L E D ekran, bu panel üzerine yerleştirmişler. Bu gerçekten C E S iki bin yirmide benim en çok dikkatimi çeken noktalardan bir tanesiydi. Biz asıl konumuza geçelim, PlayStation.
Contact three o'clock!
Jim Ryan yapmış olduğu açıklamalarda PlayStation'ın dünyadaki satış rakamlarından da bahsetti. Dilerseniz çok kısa bunlardan hemen bahsedeyim. PlayStation ikiyi geçemedi ama PlayStation dört de gerçekten fiyatına hitap ettiği alanlara göre gerçekten çok iyi rakamlara ulaşmış. PlayStation dördün bugüne dek yüz altı milyon adet satıldığını söyledi Jim Ryan. yüz altı milyon adet dünyada. bir nokta on beş milyar ise PlayStation dört oyunu üretilmiş ve satılmış. otuz sekiz nokta sekiz milyon PlayStation Plus kullanıcısı varmış online oyun oynamak için. Aylık kullanıcısının da yüz üç milyon olduğunu söyledi bu toplantıda yine Jim Ryan. Bu arada satış rekoruna geldiğimiz zaman PlayStation ikiyi geçemediğini söylemiştim. PlayStation ikinin satış rekoru ise yüz elli sekiz milyon. Evet, PlayStation ikinin zaten birçok kişi, bu videoyu takip eden, PlayStation'la ilgilenen birçok kişinin bildiği gibi PlayStation ikinin elinden PlayStation dört bu rekoru kıramadı. Hatta kırmayı bırakın yaklaşamadı bile. Tabii yeni nesil PlayStation yayınlanma tarihi ve daha çok bilgi bekleyenleri hayal kırıklığına uğratacak bir açıklamaydı bu. Ama yine de en azından birazcık heyecanlanmamız için bu açıklama iyi oldu. En azından yani PlayStation beşin ismini ve logosunu öğrenmiş olduk. Bu bir cepte. Açıklanan resmi kısmı ya da netleşen kısmı bu şekildeydi. Dilerseniz biraz da dedikodu kısmından bahsedeyim. Ürünün tasarımıyla ilgili birçok dedikodu çıkmıştı. İlk olarak ondan başlayayım. Hatta şu an görselinde görmüş olduğunuz ultra teknolojik, bence olması ihtimal dahilinde olmayan bu ürünler birçok firma tarafından tasarlandı. Bu şekilde olsa denildi ve oyuncuların beğenisine sunuldu. Çok fazla beğenen oldu, çok fazla eleştiren oldu elbette ama bunların tamamen hayal ürünü olduğunu üreten firma dahi herkes söyledi. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir tane sızdığı öne sürülen bir dosya var. Bunu sizinle buluşturacağım. Evet, şu an ekranda görmüş olduğunuz ürün aslında PlayStation beşin sızan bir görüntüsü olduğu söyleniyor. Bu ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama bence daha gerçekçi, yani daha olabilir. Biliyorsunuz ki prototipinin iki bin on dokuz yılının son aylarında bazı teknoloji dergilerine röportaja gidilirken yanlarında götürdükleri ve ürünü off the record olarak aslında oradaki teknoloji dergisi yazarlarına gösterildiği, onların beğenisine sunulduğu ile ilgili haberler vardı. O haberlerin olduğu günlerden sızmış olabilir. Bununla ilgili dediğim gibi net bir şey bilmiyorum. Sadece sosyal medyada gördüm ve çok kişi tarafından paylaşıldı. Hatta birçok internet sitesi de yine bunun haberini yaptı. Bunu da bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. Bir diğer dedikodu DualShock beş ile ilgili. Yani DualShock beşin nasıl olacağıyla ilgili aslında sadece tek farklılığının U S B Type-C olacağı söyleniyor ve üzerindeki DualShock'un üzerindeki ekranın çok daha büyük olacağı, yani normal ekranın yaklaşık iki katı kadar büyük olacağı, o tuşların olduğu kısma kadar ekran olacağı ve bu ekranda, hatta biraz ileri gidersek iddialarda, o ekranda mesela P E S oynuyorsunuz, FIFA oynuyorsunuz, oyun oynarken ki o alttaki radar kısmını bu ekranda görebileceğimiz, yani yeni yazılan oyunların Bu şekilde yazılacağını da öne süren birçok yer var. Evet, çıkacağı tarihi Haziran ayının ortasında prototipinin gösterilmesi, tanıtılması, fiyatının belli olması olarak söylemiştik. Haziran ayının ortalarını, yıl sonunda ise ülkemizde artık PlayStation beşi görebiliriz. Tarihinden bahsettik. Hemen fiyatından bahsedeyim. Fiyatı ile ilgili gerçekten hiçbir bilgi yok. İnternette biraz yurt dışındaki teknoloji sitelerinde gezdiğim zaman beş yüz euro civarında çıktığı takdirde PlayStation beşin ülkemize dört bin beş yüz ila beş bin iki yüz T L civarında bir fiyattan satılmasını bekliyorum. PlayStation beş ile ilgili bugün anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi eğer ki sararak izliyorsanız videoyu bir kısmında dedikodu kısmına denk gelmiş olabilirsiniz. Onları videonun başında belirttim dedikoduları. Hani bir clickbait yönermesi olmasın sizin için. Gerçekleri ilk başta, dedikoduları ise son kısımda bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna lütfen basmayı unutmayın diyorum ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.